Senelerden beri oradaymış gibi davranmak. Bir yere insanın ayağının alışması diye bir şey vardır. Şehrin mekanlarında, bu dünyanın her şehrinde vardır. Roma'daki İspanyol merdivenleri. Orada senelerdir var. AKM de esasında bizim alıştığımız bir yerdi. Önüne alışmıştık, içine alışmıştık ve orası hayatımızın bir parçasıydı. Bina yıkıldığı zaman 60'lı yıllarda yapılmış bu binanın ruhuna biraz dokunarak başlamak bizim için önemliydi. Ve bütün projeyi de esasında bunun üzerine ürettik. Tarihten bugüne kadar gelecek olursak antik şehirlerdeki insanların toplandığı alanlar, amfitiyatrolar, belki de ilk gösteri sanatlarının olduğu kültür merkezlerinin birincisi. Ama bunun yanında işte Efes'te gördüğümüz gibi mesela bir kütüphaneyi görüyoruz. Kütüphane binası da kültür merkezinin bir kısmı. Bütün bunlar birleştiği zaman esasında tarihte de bilhassa bu antik şehirlerin planlarını veya gittiğimiz zaman bir takım izlerini izlediğimizde şehirlerin yani bir agorası var, değil mi? Bir çarşısı var, meydanı var ve bunların hemen en önemli kısımlarının başında veya yanında bu tip kültür fonksiyonlarını görüyoruz. İlk Amerika'da yapılan mallar, shopping mall'lar belki de bütün dünyayı değiştirdi. Bizim Türkiye'de değiştirdi. Yani 80'li yıllardan itibaren insanların buluştuğu yerler daha çok alışveriş merkezleri oldu. Kültür merkezleri ise esasında daha çok ilçe belediyelerinin veya büyükşehir belediyelerinin yaptığı merkezler haline oluştu. Ve bunlar çeşitli temsillerle gidilen yerler oldu. Belki de kültür merkezi kavramı şehirlerdeki yeni bir buluşma noktası diyebiliriz.
Onun içeriğini ise hep tartışmak lazım. Yani bugünkü devirde belki de bunun adı belki de kültür merkezi değil de başka şeylere de dönüştürülebilir diye düşünüyorum. Çünkü bugün yapılan bir kütüphanede artık eski tarihlerde yapılan kütüphaneden çok farklı. Örneğin iki örnek vereyim. Biri Nîmes şehrinde gördüğüm Norman Foster'ın yaptığı kütüphane. İşte hem kütüphane hem bir buluşma noktası. Yani Fransızlı kasabalı da oraya gidip bule oynamak yerine gidip orada bilgisayardan bir şeye bakıyor, kütüphanenin içine girmiş oluyor veya üstteki terasına çıkıp bir şey içiyor. Biz de bunu seneler önce İstanbul Modern'de denemiştik. İlk biliyorsunuz Çağdaş Sanat Müzesi'ydi. Topkapı Saray'a bakan cephesinde bir teras koyup içine de bir lokanta koyduğumuz zaman orası sadece bir müze değil, işte lokantaya gelenlerin de müzeye geçtiği bir yer haline geldi. Yani bütün bunlar esasında bu yerlerin hem kültürle alakası olması ama bizleri de çekici bir buluşma noktası haline getirmesiyle esasında kuvvetleniyorlar.
Sanatla eğlencenin bir farkı var. Sanat dediğimiz etkileşim insana ya bir şey öğretiyor olması lazım ya da düşündürüyor olması lazım. Bu ikisi yoksa sanat değil o, sadece eğlence. Kültürel mekanlar da tabii ki sanat yoluyla, sanatsal etkileşim yoluyla insanları birbirine kaynaştırabilen, belki yaşam tarzındaki veya siyasi farklılıkları aşabilen, insanları bir araya getirebilen, buluşturabilen mekanlar. Bu nedenle de kıymetli olduklarını düşünüyorum ve insanların çok fazla anlam yüklediklerini düşünüyorum kültürel mekanlara. Atatürk Kültür Merkezi de bunlardan bir tanesi.
Babam Hayati Tabanlıoğlu'ndan önce ilk önce bir normal şehir opera ve bale binası olarak başlıyor. Binanın mimarı da Fransız Auguste Perret ama sonra yarı kalınca kaba inşaatta babamın ilk fikri buraya bir Atatürk Kültür Merkezi yapmak. Hatta ilk ismi de Kültür Sarayı, İstanbul Kültür Sarayı yapılıyor, yanıyor. Yandıktan 7 sene sonra açılıyor. Tekrar yapıldıktan sonra ve ismi de Atatürk Kültür Merkezi oluyor. Tabii ki ana fonksiyon opera ve bale salonu. O zamanlar 1300 kişilik bir salon.
Bir de tabii onun altında olan bir konser salonu var. Daha az kapasiteli. Orada ise işte Pazar 11 konserlerini hatırlıyorum. Bu binanın aynı zamanda oda tiyatrosu da var. Daha küçük performansların olduğu. Ama en üst katında da hiç unutamadığım sanat galerisi var. İstanbul'da sanat galerileri bu kadar yoğun değil. Çok az. Hele özel galeriler belki çok az açılmış. O yüzden de AKM'nin içindeki galeri çok önemliydi. Yani burası esasında farklı günlerde, farklı zamanlarda gittiğimiz bir kültür merkeziydi. Bazen operaya, bazen baleye.
Bir buluşma mekanı, bir araya gelme mekanı. İstanbulluların burada çok fazla anıları var. İşte çocukken çocuk tiyatrosu izlemiş, sonra bir konser izlemeye gelmiş. Kişisel olarak tabii ki benim de çok fazla anım var. Biz eşimle kapısının önünde çok buluştuk. Çok bekledim eşimi birlikte burada bir aktiviteye gelirken. Dolayısıyla herkesin burayla ilgili bir anısı olduğu için İstanbulluların Atatürk Kültür Merkezi'ni bu anlamda bir nevi hayatlarında bir parça olarak görüyorlardı.
Scala'nın Milano'daki veya Berlin'deki veya Viyana'daki 100 sene üzerindeki operaların hacimlerini, planlarını izlediğimiz zamanlar operaların izleme, akustik sistemleri birbirine benziyor esasında. Ve genellikle de büyük şehir operaları, burada kapasite de önemli, 2000 kişi üzerine. Yani Milano'da 2000 üzerine, işte Berlin'de öyle, Viyana'da öyle ve hepsi atnalı şeklinde ve ona göre de bir kesiti var. O yüzden de bu ön veri bizim için çok önemliydi ve burada da yeni AKM'yi ele alırken bu belki de en önemli şeylerden biriydi. Çünkü Hayati Tabanlıoğlu'nun 60'lı yıllarda yaptığı plan ve kesit esasında o atnanından çok farklıydı. Yani buradaki en önemli verilmesi gereken karar kapasitenin 1300'den 2000'e çıkması. Buna göre de bu klasik opera izleme ve dinleme şemasında buraya bu eski kütlenin içine bir şekilde adapte edilmesi. Esasında yeni projenin ana başlangıcı buydu.
Babam öldükten sonra bir toplantı yapmıştık ve ben orada o zamanın Kültür Bakanı ve çeşitli iş çevreleri, mimarları çağırıp ve oradan ben esasında bir şekilde bu binayı hep yapmaya talip olmuştum. Yani büro olarak biz bu binayı yenilemeliydik. Çünkü kötü durumda olduğunu biliyordum. Bir de 60'lı yıllarda yapılmış binaların dünyada da bunun örneklerini incelemeye başladım. Örneğin Londra'ya gittiğim zaman Royal Festival Hall var. Yine 60'lı yıllarda yapılmış. Onun nasıl dönüştürüldüğünü inceledim. Bina eskiden tek bir kütle üzerindeydi. Yanında ise bir otopark ve depo kısmı vardı. Ve o kısmı ise biz işte kültür merkezi kavramını biraz geliştirmek amacıyla eski ana binayı tamamıyla opera ve bale salonuna ayırdık. 2000 kapasiteli. İçindeki diğer ikincil diyebileceğimiz konser salonu, tiyatro salonu, galeriler gibi diğer fonksiyonları ise o eskiden otopark olan bölüme koyduk. Onu koyduğumuz zaman acaba dedik ki bu içinden geçilen bir bina olabilir mi? Bu yüzden de Nişantaşı'ndan, parktan gelen işte Teknik Üniversite Atatürk Kitaplığı ve oradaki etraftaki otellerden bağlanan aksı esasında Taksim Meydanı'na bağlama fikri ortaya çıktı. Ta 60'larda yapılmış cephenin parçalarından bu alüminyum olsun, taş olsun, cam olsun, yerdeki mermere kadar bunların bir kısmını tekrar kullanıyoruz, bir kısmını ise yeniden yorumluyoruz. O yüzden bu bir replika bir bina değil, üzerinde yorumların olduğu bir bina. Örneğin cephe yangından önce ve yangından sonra yapıldı. Dışarıdan baktığınız zaman hep aynı siyah tonlarındaydı alüminyum. Biz ona bir yorum getirerek babamın kullandığı, bazılarının piyanoya benzettiği işte o ön alüminyum tülü aynı motifi, aynı ölçeği kullandık ama renk olarak çok daha açık bir renge doğru gittik. Metalik bir renk kullandık. Onun arkasındaki Cam cephe eskiden tek bir camdan oluşuyordu. Akustik ve ısı teknolojisi yüzünden bunun çift cama dönüşmesi ama olabildiğince transparan olması gerekiyordu. Yani Taksim Meydanı ile olan ilişki içten dışa, dıştan içe. Eskiden taşıyıcıları çelik taşıyıcılardı o günkü teknolojiye göre. Bugün ise artık lamine camlarla o bütün cepheyi 21 metre yüksekliğinde taşıyabiliyoruz. Dışarıda çok güzel bir diyabaz kullanılmıştı. Onu farklı formatta tekrar taş olarak kullandık. İçeri girdiğimiz zaman Bursa'dan gelen bej mermer tekrar farklı bir formatta yine aynı madenden olarak kullanıldı. Bunlar bizim için önemliydi. Diğer iki önemli, diyebiliriz ki üç tane önemli iç mimari öğe vardı. Bunlardan biri Sadi Diren'le beraber tasarlanan duvarlar. Bu duvarlardaki motifler birebir ve aynı dokuya uygulanarak o beyaz Sadi Diren duvarını tekrar yaptık. Fuayelerdeki siyah 10'a 10 şeklindeki seramikler ise daha büyük bir şeydi. O ortadaki kürenin etrafına adapte edildi ama farklı bir teknolojiyle. Tabii ki orada farklı bir kompozisyon çıktı ama onun da başlangıcı sıfır değil. Yani o zamanki siyah seramikler esasında. Bunun dışında bir hepimizin içinde gezdiğimiz, yukarı çıktığımız veya indiğimiz spiral bir merdiven vardı. Onun birebir aynısını yaptık. Bugünkü deprem şartnamesine de uyarak, yani o böyle bir hafif bir merdiven çünkü onu tekrar statik olarak elden geçirdik. Eski korkuluklar vardı, ahşap korkuluklar, onların da aynısını yeni forma uydurduk. Yani bütün bunlar esasında binanın detaylarını ele alırken o zamanki malzeme, doku ve formlara tekrar bazılarına yorumlar getirerek bazılarını birebir yaptığımız yerler oldu. Bizim bu bina süreci de önemli. Çünkü bu bina 3 sene içinde bitirilmeliydi. Bizim 6 ay bir proje yapma sürecimiz vardı. Bunun için güvendiğimiz mühendislerden bir takım kurduk.
İrfan Balioğlu başlığında işte statik, mekanik, elektrik, bunlar hep senelerdir bizlerle deneyimleri olan kişiler. Ama opera olduğu için ve bale olduğu için ve akustik önemli olduğu için bu grubun içine yeni bir grup katmalıydık. Bu da Desmos grubu. Onlar Berlin'deki Profesör Ahnert'le birlikte akustik üzerinde önemli bir isim. Beraber çalışarak bu büyük bir mimar ve mühendisler ordusuyla bu 6 ay gibi kısa bir sürede devletin şartlarına da uygun olması lazım. Çünkü neticede burayı TOKİ ihale etti. Bayındırlık şartnamelerine uygun bir şekilde bu projeyi hazırladık. Binanın ana kütlesi dıştan zaten belirliydi. Onu aynen koruduk. Ama içindeki ise salonun cüssesi 1300'den 2000'lere çıkınca, yani kapasitesi, o yüzden de yeni bir form arayışına girdik ve esasında bir kübik bir binanın içinde, tek bir hacmin içinde bu elipsoid esasında bu küre daha bir formu küreden biraz daha böyle esasında yumuşuyor. Bu tabii ki o biraz önce bahsettiğim at nalı şeklinden geliyor. Ben seneler önce Gropius'un Total Theater hiç yapılamayan bir eskizi vardır. Planla kesit esasında birleşirler. Ve bu hep böyle zihnimde de kalmıştı. Belki bütün bunlar birleşerek bir anda o yeni form oluştu. Yani o büyük hacmin içindeki tek başına duran elipsoid ve onun opera benim için her zaman genç yaşlarımdan beri kırmızı renk önemliydi. Daha sonra onu benim Avusturya'da beraber okuduğum, şu anda bir seramik sanatçısı olan Alexandra Cohen Belazi ile tekrar geliştirdik. Çünkü onun üzerinde bir sır var ve o rengin ona göre işte fırınlara giriyor. Onun denemelerini yaptık ve şu andaki oradaki bu 15.000 parçayı oluşturan o kırmızı rengi bulduk esasında.
Bu ikonik küremiz aslında bir kadın emeğinin sonucu. O yüzden de çok güzel bir hikayesi var. Kürenin üzeri 15.000 seramik parçayla, 15.000 tane seramik parçayla kaplanmış durumda. Ve bunun için özel bir atölye kuruldu. Burada 18 tane kadın çalıştı ve bu 15.000 parça seramiğin tamamı bu 18 kadının elinden çıktı. Belki de o yüzden bu kadar güzel, kadınların ürettiği bir eser olduğu için.
Şimdi o dünyayı yaratmak için tabii ki bunun iyi bir danışmanıyla çalıştık. Desmos Ahnert grubu bu konuda dünya deneyimleri olan kişiler ve onlarla farklı opera ve bale binaları eski ve yenilerin, çünkü eskilerini de yeniliyorlar artık, yani Scala'da restore edildi mesela. Orada da bütün bu teknolojinin eski AKM'den farklı olduğunu gördük. Neydi en büyük farklılık? Her şeyin dijital olmasıydı. Yani eskiden halatlarla çekilen dekorlar yerine artık neredeyse bir el telefonu veya bir iPad'den kumanda ederek tüm dekorları değiştirebiliyoruz. Şimdi diyelim ki 4 farklı dekordan oluşan bir opera sergileniyor orada. 4 farklı sahne var. Bütün bunları bugünkü teknolojiyle artık orada yapabiliyorsunuz. Veya artık dekor yapma şeyi de değişiyor. Bazı operalar artık tamamıyla bunu daha modern anlamda, yani o klasik yapılan sahne dekoru yerine daha farklı ışık oyunlarıyla veya aynı dekorun farklı formlara girmesiyle artık veya o sahneyi istediğiniz gibi bir açı verebiliyorsunuz veya bir anda orayı su doldurabiliyorsunuz gibi farklı teknolojilerin bir de bunun şimdi bir film izlediğiniz zaman o filmin arkasında neler olduğunu hissedemezsiniz. Çünkü çoğu şey gizli. Burada hem hızlı olmak durumunda o dekorun değişmesi hem de daha birebir hissedebiliyorsunuz. Filmde ışıklı oyunlar var, değil mi? Çoğu şeyi arkadakini görmüyorsunuz, o setin arkasındaki, ama burada esasında her şey göz önünde. O yüzden bence teknolojinin çok önemli olması gerekiyor. Ve iyi olması gerekiyor. Ve burada da bu var, yeni AKM'de de. Bu çok önemli. Her şeyi yapabileceksiniz. İkinci salon büyük salonun altındaydı ve ben hep onun altında böyle ezildiğini hep söylerdim. Hem akustik olarak hem de yani büyük açıklıklı bir hacmin altında bir ikinci bir hacim yapmak oldukça iddialı ve problemli olur her zaman. Şimdi esasında rahatladı. Yan kütleye geçerek, yani anekse geçerek tamamıyla tam teşekküllü bir tiyatro salonumuz var artık. O da tabii doğal akustik, aynı zamanda her türlü amfi sistemleri de orada mevcut. Yani orada da bir müzikal yapılabiliyor.
Hemen bunun yanında bir müzik platformu yaptık. Burada çeşitli sergiler yapabilecek. Hemen onun üstünde ise bir yakında hizmete geçecek bir kayıt stüdyosu var. Orada orayı kiralayıp gençler orada müzik kayıtları, ses kayıtları yapabilecek. Bunun dışında çok maksatlı bir salonumuz var. Sergilerin yapılabileceği, gereğinde amfi haline de gelebilen bu dünyada black box denilen bir sistem. Bir çocuk merkezi var. Orada küçük çocuğunuzu bırakıp o müzik öğrenebilecek çeşitli aletler var. Beraber küçük bir konser yapabilecekler. Bir de bir kütüphane ekledik, tasarım kütüphanesi. Bu da hem bakanlık hem de aynı zamanda özel bir teşebbüsün yardımlarıyla burası bağışla çok iyi bir şekilde gelişti. Şu anda çok iyi ziyaret ediliyor. Konsolun içinde de eskiden AKM'nin en üst katında olan sanat galerisi var. Eskiden Sinematek vardı Beyoğlu'nda. Onun bir benzerinde buraya bir sinema koyduk. 100 kişilik bir kültür sinemamız var. Yani burada kültür filmleri de, o da şu anda neredeyse her gün dolu. Yani bütün bunları birleşince esasında burası belki de haftanın belirli günlerinde hep gidebileceğimiz bir yer haline geliyor. Binanın eski halinde de burada 1000'in üzerinde sanatçı ve çalışan vardı esasında. İstanbul Devlet Opera Balesi, İstanbul Tiyatrosu, Devlet Tiyatrosu, Güzel Sanatlar Bölümü. Yani burada 4 tane büyük devletin kurumunun sanatçıları, çalışanları var. Bu ortamda onlar için iyi olmalıydı. Çok daha iyi olmalıydı. Bir kere buranın iyi bir avantajı var. Arkasının açık olması, yani onların çalıştığı, o bizim gördüğümüz Taksim Meydanı'ndan gelen arka kısımda bir yandan da Boğaz'a bağlanıyor. Esasında çok güzel bir Boğaz manzarası var. Ve buna burada işte çeşitli çalışma mekanları var. Küçük ve büyük ölçekte prova odaları var. Yıkılıp yıkılmaması çok tartışıldı. Ama bence bu bina restore edilseydi de güzel bir restorasyonla da olabilirdi ama o şans kaçmıştı zaten. O yüzden de biraz önce anlattığım bu nostaljiyle yapılan mimarlık diyebiliriz veya sıfırdan yapmayarak 60'ların ruhuyla devam eden şeyi biz yeni bir deneyim olarak esasında ortaya koyuyoruz. Tabii ki bu tartışılacak ama ben açıldıktan sonra görüyorum ki çoğu kimse burayı benimsiyor, seviyor. O yüzden de bu yeni tasarlanma sürecinde de bu tip şeyler ki bunların açıldıktan sonra görüyorum, o nostaljisinin olması bence insanları mutlu ediyor ve hakikaten de salonların hepsi dolu şu anda ve ileride de işte sergiler dolu, hep faal bir yer oluyor ve bence işte 10 sene insanlar uzaktı Atatürk Kültür Merkezi'nden. Tekrar oraya kavuşmaları onları genel olarak çok mutlu ediyor diye görüyorum.